Bazen 54 16 emri takip ettim efendim. 54-20. Sorumlu amirlerimiz, uygulama noktasında görevli sorumlu amirler.
Baştan söyle bir daha bak. Tamam mı? Evet. Hadi Yusuf. Yusuf teyze Yusuf abi.
Abi bizimkiler
Tamam. Sileceğim ben yüzünü. Söyle bak. Teyzem söyle bakayım.
15.
Evet. Evet. 60.
Abi kolay gelsin.
Gözümü
Soğuk bir yer yok burada, otur.
Bak kendine zarar vereceksin, otur.
Nerede soğuk su? Su.
Yok mu motorda su ya?
Su yok. Yola çık.
Bak yola çıkacaksın, gel.
Ben neredeyim?
Sen neredesin bilmiyor musun?
Sen bak otur, ben senin yüzüne su dökeceğim.
Kaza yaptın sen. Bizden kaçtın, kaza yaptın.
Otur. Bak otur, ben senin yüzüne su dökeceğim. Otur.
Tamam elim çok ağrıyor ya.
Tamam. Otur. Otur.
Tamam abi tamam.
O zaman dur. Su geldi bak.
Abi elim çok ağrıyor kan.
Yapabileceğim bir şey yok.
Kaçmayacağım ya. Nereye kaçabileceğim Abi ben
Zaten kaçtın, biz seni yakaladık.
Yüzüne döksene su. Yüzüne çarp.
Abi elimle avuçuma ya.
Sen diz çök birader.
Diz çök, su döksün sana.
Bak yüzüne su.
Abi elim bağırıyor.
Bak kafana dökeceğim.
Kaza yaptın, ağrıması normal.
Tamam yüzüne çarp.
Şöyle yapayım o zaman.
Abi söker misin kelepçeyi?
Hayır.
Bir elimden tut, söz veriyorum kaçmayacağım. Sadece avuçlayalım.
Kelepçeni çözemeyiz kardeşim.
Ben prosedürü uyguluyorum.
Araba nerede?
Abilere de zorluk şey yapma. Abi ben
Abi nerede
Tamam, yok senlik bir şey yok. Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Şeyde mi, oraya mı gideceğiz abi?
Tamam oraya gideceksin.
Polis merkezi.
Aynen, hadi polis merkezi. Şubeye gideceğiz.
Ali abi.
Tamam. Gel bir üzerine bak.
Benim de kırıldı.
He?
Göğüs kafesinde çok yok.
Ne var? Ayakkabı bağcığı. Ayakkabı bağcığı var.
Şu an yok.
Nerede bu telefon?
11 abi. Ambulans yok.
Başka ne var? Saatin, kolyen bir şeyin var mı? Ceplerinde ne var? Kabarıklık ne var? Araç anahtarı.
Birini arayabilir miyim?
Arattıracağız biz seni. Ne şaka?
Yok.
Araç anahtarı.
Abi gözüm çok yanıyor ya.
Yapacak bir şey yok. Havalandı geçiyor. Cüzdanın var mı senin? Ceplerinde ne var? Söyle bana.
Yok, hiçbir şey yok.
Ceplerinde hiçbir şey yok mu?
Yok.
Sigara, çakmak.
Abi bileğim.
Kalk bakayım ya.
Gözüm. Abi. Abi. Vallahi bir şey yok.
O havalanacak geçiyor. Param maram var mı cebinde? He?
Anlaşıldı. 77 Yüksek Alan 487 Yüksek Alan Mahallesi 487 Sokak. Takip ettik, bölgesine geçeceğiz. Ama anlaşıldı. 74 54 Ayhan Mahallesi Düden Caddesi numara 127. Düden Caddesi numara 127. Aksoy Nakliyat İşletme 12 ihbarı.
Abi
7890 merkez 72 54 efendim. 40 merdiven civarı dinliyorum.
Tam 7889'la birlikte Tudor'sun intikal edin görüşelim.
Soy Nakliyat 12 ihbarı.
Daha kolay çıkar. Bir dakika.
52 merkez 74 60.
Anahtarı var.
Anlaşılmadı. 76 58.
KO komşu olumsuz merkez. Alkollü bir şahıs. Gürültü yap buradan ayırmış tamam.
452 415 Sokak.
832 merkez 10 numara şu an 74 52.
56 42 30 ve dava şikayet seyirler tutanağımızı tutup bilinen yerden ayrılıyoruz.
Tamam, anlaşıldı. Çağrı yapan diğer istasyon.